Abi P doksan var. Military elektrik lootlarıyla win al beş yüz abone gelecek demiş Mert. Çok da güzel loot yok diyecektim. Gizli oda anahtarı buldum. Şaka mı? Abi P doksan var. Bu arada hassasiyetimi isteyenler vardı. Onu da göstereceğim. İsteyenler S S alabilir arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum. Çok hızlı geçtim. Aa, geldiler. O da eşat yedi. Abi kaç tane vuracağım? Vallahi oynuyorum bu arada. Kardeşim öl artık, dur. O lan direkt buradaymış ya. Tamam, öldüler. Duydum araba sesimi. Tamam. Çık abi, çık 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 çık, araba da geldi. Ya hayır ya, hayır ya, çok iyi vurdu. Tamam, çektim. Tamam, burası güzel şu an. Aha. Tamam. Challenge tamam.